İyi edeceğim seni, iyi edeceğim. Sen benim tek sırdaşımsın. Başka kimseleri derdimi açamam ki. Alpız biz de sonuçta. Alp kısması dert yanar mı? Vazifem ağırdır der mi? Demez elbet. Diyemez ama sen beni anlarsın ha?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne edersin burada?
Hiç. Yoldaşımla dertleştim.
Halına bakılacak olur ise büyük bir derttir ha?
Dert demekten ar ederim. Vazife. Vazife büyük ama sen benim kim olduğumu bilir misin? Çeşit Cerkutayoğlu Gazan. Ama bu bütün çarşıdakiler herkes bana Çaşıt'ın oğlu der. Ama ben Osman Bey'in alpıyım. Hiçbir yük bana ağır gelmez. Pusatla çalarım, sır da tutarım.
Belli. Yiğit bir cengaversin. Sır tutarım dersin ha? Osman Bey Allah yolunda cihad eden mühim bir beydir. Resulullah'ın sünnetine uyar. Bilir misin? Efendimizin de sen yaşta dostları var idi.
Esa mı?
Esah tabii ya. İlk Müslüman çocuk, mertlerin şahı, Hazreti Ali.
Bilirim ya bilirim. Resulullah'ın döşeğine yatıp müşriklere oyun etmiş idi.
Ay maşallah. Biri daha var idi. Enes bin Malik. Onu da bildin mi? Enes bin Malik yetim idi. Peygamber Efendimizin Medine'ye hicretinde anası onu Efendimizin hizmetine vermiş idi. 8 yaşından Efendimizin vefatına kadar yanından hiç ayrılmadı. Bütün savaşlarda var idi. Bedir Harbi'ne katıldığında henüz 12'sindeydi. Ama daha da mühimi Enes bin Malik Efendimizin sırdaşıydı. Çocuk sırdaşı.
Efendimiz ona sırrını der, vazife verir ve hiç gözü arkada kalmaz idi. Çünkü bilir idi ki Enes bin Malik onun sırrına sadık idi. Yaşı küçük idi ama imanı çok büyük idi. Ne olursa olsun onun sırrını kimseye demez idi. Anasına dahi. Efendimizin hanımları sorsa onlara dahi hiç kimseye demez idi. Şimdi sen de Osman Bey'in sırrını tutarım dersin. Ne mutlu sana. Osman Bey'in kutlu yolu için mühim bir vazife sırtlanmışsın. Ama şimdi bilirsin ki yalnız değilsin. Evvelde senin gibi yiğit çocuklar var idi. İslam'ın hizmetkarları idiler. Sen de onlardan birisin.
Esah onlardan mıyım?
Öyle ya.
Peki ya Derviş Efendi? Sen kimsin?
Tapduk'un Yunus'u derler.
Tapduk'un Yunus'u mu? Şehzadeler senin kelamını der durur. Sen misin o Yunus Emre? Benim bu yoldaşım yaralıdır da. Yarasını sardım ama müsaaden olur ise bunu sana emanet etmek isterim.